Hoş geldin Vartolu.
Yalnız bizi daha ilk günden bu kadar bekleteceksen seninle iş yapmamız biraz zor Nazım Bey.
Meşguldüm Vartolu. Kusura bakmayacaksın. Sadece senin işinle uğraşmıyoruz burada. Ne istemiştin?
Ne isteyeceğim? Teklifin hala geçerli mi? Onu soracaktım.
Geçerli. Ama koşullar değişti.
Koşullar değişti derken?
İlk teslimatı bir hafta içinde yapman gerekiyor. 1 ton.
İyi tamam. Neyse ne. Nakit çıkabilecek misin?
Hazır. Hatta sen uğraşma diye mekanı bile hazırladım. İhtiyacın olan her şey içeride. Yeter ki bana bir hafta içinde teslimatını yap.
Anladık tamam.
Vartolu, unutma. Bir hafta.
Anladık küçük beyefendimiz. One week, bir hafta. Okey, tamam.
Acelesi var mıydı abim?
Acelesi var mıydı ne medet? Görmüyor musun küçük beyefendimizi? Bir haftanız var diyor.
Ben onun adabına, sıfatına, suratına tüküreyim. Ya abi onun için demedim. Sen bana bırak ben hallederim diye dedim.
Sen halledersin ne medet, ben ne yapayım? Böyle boş boş oturayım mı?
Oturma tabii abim. Git.
Git mi? Nereye git? Ne medet, nereye gideyim?
Ya abim, bir günlüğüne izin al Vartolu olmaktan. Bir günlüğüne de olsa mutlu ol be abim. Biz çilemizi her zaman çekeriz. Bir yere gittiğimiz yok ne de olsa.
Nasıl buldun beni?
34 TCP 90. Bindiğin taksinin plakası. İnsan sorunca buluyor bir şekil.
Niye geldin?
Seni bir yere götürmeye geldim Sadiş.
Ben çukura dönmeyeceğim.
Çukur. Ben öyle bir yer bilmiyorum.
Salih, sen misin? Vartolu Sadettin diye biri var biliyor musun? Çok canımı yaktı.
Adını duymuşluğum var. Canı cehenneme.
Canı cehennem.
Sadiş. Hadi gel benimle. Seni bir yere götüreceğim. Çok yakın. Eğer istemezsen 10 dakikaya geri getiririm. Ben sana dedim yakın diye. Gel.
Salih bir şey soracağım. Benim hiç mi değerim yok gözünde?
Aşk olsun Sadiş. O nasıl söz? Benim senden başka kimim var ki?
Kapa gözünü. Erbaa gittin mi hiç?
Ecuk gittim. Güzel bir yer. Yemyeşil. Bir baraj gölü var. Ağaçlar. Yani insanın yaşayası gelir, güzel bir yer.
Tamam.
Şimdi orada ağaçların arasında, tam gölün kıyısında bir ev düşün. Ufacık bir ev. Mutfağında kuzinesi yanıyor. Üstünde çaydanlık fokur fokur. Dışarıda kar yağıyor. Ben börek açıyorum sana. Sen gazete okuyorsun. Erbaan gazetesi.
İlçemize yeni atanan Türkçe öğretmeni Salih Helvacı.
Eşiyle birlikte kapa gözünü. Ben dönmeyeceğim. Sen de kalmayacaksın. Yani bu bir rüya. Ama olsun. Bizim de mutlu olmaya hakkımız var değil mi?
Cük var. Ananı.
Anamı.
Yok. Küfür yok. Refleks söyledim. İnsan bir ses eder kız. Ödümü kopardın. Evet. Papa papam. Buyursunlar efendim, buyursunlar. Bak. Şundan mutlaka al hemen. Rahmetli annem yapardı ondan. Bilmiyorum acaba ben becerebildim mi? Günaydınlar.
Günaydın.
Bir şeye benzemiş mi?
Eline sağlık diyeceğim de hep bana dendiği için.
<laughs> Demesen bir şey deme hadi yumul. Sıcak yavaşça sıcak.
Senin için dağlar deler yol açarım ya. Senin için denizleri kuruturum ya. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım ya. Canım iste canım bile sana kurban ya.
Dağlar, taşlar, uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni, bulla beni, al koynuna yar.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni, bulla beni, al koynuna yar.
Rüzgar olup ince beline sarılayım yar. Çimen olup ayağına serileyim yar. Sürme olup gözlerine sürüleyim yar. Canım iste canım bile sana kurban yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar.
Bizim çocuk hastaneye, karakola falan sordurmuş. Ama rastlamamışlar ismine. Yani bilen eden yok.
Hayatta bir yakınım o İdris Bey oğlum. Babasının emaneti bana. Ay bulalım onu. Dirisini bulalım. Ay Allah korusun. Ay ölüsünü değil.
Ağzından yer alsın ya. Ne demek ölüsünü?
Bulacağız inşallah. Şimdi sağ salim bulacağız. Hiç merak etmeyin.
İnşallah, inşallah.
Hadi siz merak etmeyin. Geçin.
İnşallah.
Hayırlı günler. Sen çarşıya indin mi Celasun?
Yok baba, o aklıma gelmedi.
Çarşıya gidelim oğlum. Esnafa sorarız. Belki bir gören falan olmuştur.
Tamam baba.
Geçmiş olsun. Kurşunu çıkarttık. Yoğun bakıma gönderiyoruz. Bundan sonrasını bekleyeceğiz.
Kalıcı bir hasar yok değil mi hocam?
Onu kontrolden sonra anlayacağız. Şimdilik bir şey söyleyemem. Ama dediğim gibi zarar gören bütün sinirleri onardık. Sinirlere baskı yapan bir şey de kalmadı. Birkaç ufak tefek yara vardı, onları da hallettik. Bundan sonrası annenize kaldı.
Sağ olun, var olun hocam vallahi. Yani şu olayı atlatsın. Dileyin bizden ne dilerseniz.
Sunumum vardı. Sultan Hanım'ın iyi olduğundan emin olalım. Beni geri götürün yeter. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Babam nerede? Haber verelim.
Ben ararım şimdi.
Buralarda değil mi?
Celasun'la çıktılar, bir işleri varmış.
Bundan önemli ne iş olabilir ki ya?
Tamam, ararım ben şimdi.
Arıyorum ben, tamam. Oh. Baba, neredesin?
Bir işim var oğlum. Halledip geleceğim.
Annem ameliyattan çıktı, sen yoksun.
Ha, nedir durumu oğlum?
Yoğun bakım aldılar şimdi, hayati tehlikesi yokmuş.
Allah'a şükür. Allah'a şükür oğlum. Tamam. Geliyorum ben.
Hadi gel babam.
Ne oldu?
Bunun ne işi var burada? Baba bu Vartolu'nun arabası.
Ben bilmiyordum hayatta böyle bir şey olduğunu. Hatta kelimesi de var ama aklıma gelmiyor.
Huzur.
O da var. Ama sadece o değil. Hani böyle biteceğini bilirsin ama hiç bitmesin istersin ya.
Belki bitmez be Sadiç. Sen burada kalırsın. Ben akşamları gelirim.
Gittiğinde ne yapacaksın? Evden gittiğinde.
Sen kal burada.
Zorla getirmedim. Kötü bir niyetim yoktu.
Saadet buraya gel kızım.
Salih, sen bir dur. Bir içeri geç. Ha? Buyur baba.
Hadi kızım. Eşyan falan varsa topla. Gidiyoruz.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh.
Sadiç. Gitme.
Evvel baban idim dostun bağında.
Rüyaydı Salih.
Evvel baban idim dostun bağında. Talan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Talan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oh. Gökyüzünde turna gibi dönende, gökyüzünde turna gibi dönende, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda oy. Baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Şirin gibi zülfü yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Efendim Medet.
Abi, çocukların hepsi emrinde. Ne zaman gelelim diyorlar. Elini ne zaman öpelim diyorlar.
Zaten kelebeğin ömrü bir günmüş Medet.
Anlamadım abi.
Yok bir şey. Çocukları al, yeni mekana geçin. Ben oraya geliyorum.
Tamam.